Akışımıza devam etmek istiyoruz. Ee, bu sebeple Diaspora Çerkes Çalışmaları başlıklı üçüncü oturumumuzu başlatmak üzere moderatörümüz Sayın Ulaş Sunata'yı öncelikli olarak sahneye davet ediyorum. İkinci konuşmacımız Ayhan Kaya, İstanbul Bilgi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler ve Siyaset Bilimi bölümünde profesör olarak görev yapmakta. Diasporalar, kimlik, uluslararası göç, etnisite, milliyetçilik, yurttaşlık, popülizm gibi konular hakkında çok sayıda kitap, makale ve tercümeleri bulunmakta. Güncel olarak Avrupa Araştırma Konseyi tarafından fonlanan Popülizm Çağında Yerlilik, İslamofobi ve İslamcılık, Avrupa'da Sosyal, Ekonomik ve Siyasi Olanın Kültürleştirilmesi ve Dinleştirilmesi başlıklı projeyi yürütmekte zaten kendisi sahnede şu anda. <laughs>
Bu panelin son konuşmacısı olarak Ayhan Hocama sözü
Sevgili Ulaş, çok teşekkür ederim. Ben de e, Sevda Hocama, Erol Hocama ve Ulaş Hocama e, teşekkür ederek başlamak istiyorum. E, bizi bir araya getirdiler. E, uzun süredir görmediğimiz e, arkadaşlarımız, dostlarımızı görmemize vesile oldular. E, ve böyle çok değerli iki ciltlik bir e, kitap da hayata geçti. E, Sezai için söylenecek e, çok şey var ama Sezai'nin e, bende e, bıraktığı en belirgin e, tortu, e, Sezai ile birlikte bir araya geldiğim zaman onun yüzüne baktığımda o yüzün bana verdiği huzur, sakinleştirici bir etkisi vardı her zaman Sezai'nin. Dolayısıyla hani Sezai hakkında ne hatırlıyorsunuz diye bana sorsalar bir sürü şey hatırlarım ama ilk aklıma gelen onunla yaptığım sohbetlerin e, huzur verici etkisiydi. Dolayısıyla onu da e, anmak isterim. E, ben de e, konuşmamın iki e, bölümü olacak. E, önce sabahki ve bugün şimdi yapılan e, konuşmaların e, bende yaptığı bir takım çağrışımların e, altını çizmek ve e, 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 yol açtığı bir takım düşünceleri sizlerle paylaşmak. Daha sonra da e, kitapta anlattığım e, modern zamanlarda, popülist zamanlarda e, neredeyiz, e, popülizmin nereden çıktığı, nasıl ürediği, Türkiye'yi ve Çerkes topluluklarını nasıl etkilediği e, tarzındaki e, genel değerlendirmemi e, sunmak istiyorum. E, aslında e, belki de hep öyle, yani biz e, bulunduğumuz anı anlamaya çalışıyoruz. Sosyal bilimciler olarak, sosyal bilim öğrencileri olarak ve dolayısıyla onu anlatıyoruz ama bazen şey diye düşünüyorum, bilmiyorum size de oluyor mu? Yani işte ne bileyim Durkheim okurken, Nietzsche okurken, Marx okurken e, şu anda yaşadıklarımızı e, yüz elli yıl öncesinde, yüz yıl öncesinde, elli yıl öncesinde e, anlatan metinler gibi geliyor bana. E, yazılan, yazılması gereken, yazılabilecek hemen her şeyin yazıldığına zaman zaman e, e, kendimi ikna ediyorum. E, sonra e, işte bazen e, okuyup e, hatta anlattığımız ama sonra unuttuğumuz bir takım metinleri tekrar hatırlamaya e, başladığımız zaman ve bugünü olup bugün neyin olup bittiğini e, anlamaya çalışırken o metinlere e, tekrar döndüğümüz zaman ha tamam işte e, aslında e, bunun bile cevabı adeta önceden e, verilmiş hissine e, kapılıyorum. E, bu hissi veren şeylerden bir tanesi son yıllarda benim e, üzerine çalıştığım e, radikalleşme, popülizm e, bağlamında e, Fransızca bir kavram olan aslında e, Nietzsche'nin kullandığı ressentiment kavramı. Resentment değil de ressentiment, e, tam Türkçe karşılığını, e, Almanca karşılığı bile olmadığını biliyorum ama Türkçe karşılığı biraz böyle kin, e, nefretle yoğrulmuş bir kin, böyle rövanşizm e, gibi bir şey. Yani modern zamanlar herhalde e, belki de işte biraz önce konuşulduğu ulus devlet e, zamanlarını e, demokratik e, işte e, düzlemin e, e, ortaya çıktığı zamanları en iyi anlatan kavramlardan e, bir tanesi ve şu anda da belki yaşadığımız pek çok şeyi anlamlandırabileceğimiz e, kavramlardan bir tanesi gibi geliyor. Çünkü ulus devletin bize e, bir vaadi vardı. Hepimizin eşit yurttaşlar olduğu. Hele cumhuriyetçi bir gelenek ise bu e, Türkiye'de, Fransa'da olduğu gibi hepimizin eşit yurttaş olduğu e, vurgusu ön plandaydı. E, dolayısıyla insanlar e, sınıfsal farklılıklarına bakılmaksızın bu vaadin peşinden gittiler. Bu vaadi desteklediler, bu vaadi benimsediler ama zaman geçtikçe hele ki refah devletinin giderek çözüldüğü, bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana dünyada neoliberalizmin e, başat gitmeye başladığı zamanlarda insanlar bu vaadin aslında pek de doğru olmadığı, söylemsel bir vaat olmaktan öte öteye gidemediğine e, yavaş yavaş e, kani olmaya başladılar. Çünkü vaatler ile gerçekler arasında, retorik ile gerçekler arasında büyük bir farkın, büyük bir uçurumun olduğunu Fark etmeye başladılar. Kaldı ki küreselleşmeyle birlikte e, emeğini kullanarak geçimini sağlamak zorunda kalan insanların, işçi sınıfı kökenli insanların ve onların çocuklarının zamanında tarımsal üretim yoluyla e, emeğini e, e, kullanarak e, yaşantılarını sürdüren insanların e, bugüne gelindiğinde ve onların çocuklarının bugüne gelindiğinde büyük ölçüde işsiz, büyük ölçüde yoksul, büyük ölçüde e, pek çok haktan e, yoksun kaldıklarına e, tanık olmaya başladık. Özellikle e, kentin çevrelerinde yaşayan veya merkezin çok uzağında yaşayan, kırsal alanlarda yaşayan, e, e, köylerde yaşayan e, insanların, e, ücra yerlerde yaşayan insanların yavaş yavaş kendilerini ifade edebilmek için, hak arayışında bulunabilmek için farklı bir takım yollara gitmek zorunda olduklarına tanık olduk. E, popülizm, popülist söylem e, bu söylemlerden bir tanesi. Genellikle e, popülizmi eleştiririz, e, eleştirilmesi de gerekir ama bunu yaparken dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi, bugün e, için konuştuğumuz zaman Avrupa genelinde, hatta Türkiye e, bağlamında da popülizmin aslında e, yaşadığımız sorunların e, nedeni olmaktan ziyade e, yaşanmakta olan e, uzun vadeli sorunların e, bir dışa vurumu, bir sonucu olarak, bir semptomu olarak okunması e, gerektiğini özellikle kitaptaki değerlendirmemde e, vurgu yapmıştım. Dolayısıyla benim sosyal bilimci olarak e, genellikle derdim, Çerkes çalışmasını yaparken de öyleydi, genellikle derdim e, çoğunluklar olmuştur. E, derdim devlet olmuştur. E, derdim demokrasinin e, bu topraklarda e, o ya da bu nedenle e, tam anlamıyla inşa edilememesi e, olmuştur. E, azınlıklara baktım ben, e, azınlıkları çalıştım. Sosyolojik ve antropolojik yöntemler kullanarak Çerkezleri çalıştım, Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenli insanları çalıştım, Türkiye'de Alevileri çalıştım, Süryanileri çalıştım. E, pek çok farklı grupları Avrupa ve Türkiye bağlamında çalıştım. Ama bütün bunları yaparken de asıl e, e, varmak istediğim ya da hareket ettiğim nokta e, azınlıkların sorunsallaştırılması değil de aslında hep sorunsallaştırmaktan uzak durduğumuz çoğunluğun ta kendisiydi. Azınlık kendiliğinden ortaya çıkmıyor. Azınlık aslında e, çoğunlukların ortaya çıkardığı e, yasal düzenlemelerin, siyasal söylemlerin, e, e, sınıfsal yapılanmaların bir sonucu olarak ortaya e, çıkıyor. Dolayısıyla Henrik Ibsen'in veya Mark Twain'in e, dediği bir takım sözleri sürekli e, kendi çalışmalarımda e, hatırlamaya e, çalıştım. İki hafta önce e, Polonya Bilim Akademisi'nin yaptığı bir toplantıya katıldım ve benden O toplantının e, teması e, on dokuzuncu yüzyıldan bugüne Rusya'dan e, gerçekleşen göçler e, idi. E, benden Çerkez göçünü anlatmamı istediler. E, o kadar enteresan bir toplantıydı ki e, mesela e, o işte on dokuzuncu yüzyılda Rusya egemenliğindeki Polonya'dan Amerika'ya göçler anlatıldı. Ukrayna'dan dünyanın farklı yerlerine göçler anlatıldı. Osmanlı, e, Osmanlı'ya gelen Çerkez, Kırım, e, Tatar göçleri anlatıldı. E, vesaire vesaire. Bunu şu nedenle söylüyorum. E, özellikle e, genç arkadaşlarımız e, çalışma yaparken belki e, Türkiye'de e, Çerkez diasporası bağlamında e, çalışmalar yapılırken belki on dokuzuncu yüzyılın özeli, özelinde karşılaştırmalı bir takım göç çalışmaları yapmakta fayda var diye e, düşünüyorum. Sadece Türkiye'ye, Osmanlı'ya gelen e, Çerkezler değil de o topraklardan Rusya'nın egemenliğindeki işte, e, Polonya topraklarından Amerika'ya giden milyonlarca e, insanın e, göçünden, e, o göçler arasındaki benzerliklerden vesaire e, biraz e, sanıyorum e, söz etmekte, onları çalışmakta e, fayda var diye e, düşünüyorum. Dolayısıyla e, bütün bu çalışmaları yaparken e, mesela yine beni en çok heyecanlandıran e, tartışmalardan bir tanesi e, Çerkez çalışması yaparken, Çerkez diasporası çalışması yaparken misafirlik kavramıyla çok sıklıkla karşılaştım. Yani çok sayıda Çerkez kendisini hala bu topraklarda misafir olarak gördüğünü ifade ediyordu. Bu beni şaşırttı tabii haliyle. Yani nasıl oluyor da yüz elli yıllık bir misafirlik hali e, söz konusu olabiliyor. E, o benim için e, yine e, önemli bir e, müdahaleydi ki ben onun üzerinden o e, tartışmayı kullanarak e, Türkiye'deki son dönemdeki Suriyeli mültecilerin e, hayatlarına ilişkin e, çalışma yapabilme fırsatı yakaladım diye düşünüyorum. Çünkü o misafirperverlik ya da misafirperverlik değil de misafirlik olgusu yine biliyorsunuz Suriyeliler açısından da e, kurulmuş bir e, e, pratik, kurulmuş bir söylem, e, bir çerçeve e, sunuyor e, bizlere.
Soru soracaktım, dayanamadım. Sonra
Tamam, sonra devam edelim. E, öte yandan e, biraz önce de yine konuşuldu ama tarihsel süreçte baktığımız zaman e, sürgün e, kavramının çok sıklıkla kullanıldığı bir uzunca dönem var. Akabinde işte iki binli yıllar, yıllar itibariyle diaspora söyleminin daha egemen olduğu bir e, döneme geçildi. Son dönemde de soykırım e, kavramının daha sıklıkla özellikle e, Soçi Olimpiyatları bağlamında genç e, Adigelerin, Çerkezlerin e, işte Türkiye'de, e, Gürcistan'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da yaptıkları pek çok etkinlikte, e, pek çok eylemde çok sıklıkla kullandıkları bir kavram e, olmuştur. Dolayısıyla bu tür bir söylemsel dönüşümün de farkında olmak e, gerekiyor sanırım. Şimdi bu e, kısa e, girişin ardından e, benim e, yaklaşık altı yıldır sürdürmekte olduğum e, Avrupa'da radikalleşme, popülizm çalışmaları var. E, biraz e, oradan hareketle belki de nerede durduğumuzu, nasıl bir dünyada yaşadığımızı e, tespit ederek bundan sonra belki Çerkezler açısından ya da e, Türkiye'deki bütün e, toplumsal, e, siyasal paydaşlar açısından neler yapılabileceği konusunda e, e, düşüncelerimi paylaşmak isterim. E, öylesine bir dönem ki bu dönem aslında e, ayrışmaların, parçalanmaların, bölünmelerin, kutuplaşmaların, çözülmelerin yaşandığı bir dönem. E, ve bunun panzehiri e, bu toplumsalın, çözülen toplumsalın yeniden e, aslında e, bir araya getirilmesi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bruno Latour, e, Fransız sosyal bilimci, e, bunun yine e, çalışmalarını çok uzun yıllar önce yapmıştı. Reassembling the Social diye önemli bir çalışması vardır onun. Bugün de aslında bizim bireyler olarak yapmamız gereken şey bu. Çözülen toplumsalı nasıl yeniden üretebiliriz? Onun çabalarını, onun çalışmalarını yapmamız gerekiyor. Kısaca popülizm konusunda genel bir değerlendirme yapmak gerekirse, bugün aslında e, merkezdeki siyasetin çalışmadığını, e, egemen e, siyasal partilerin ödevlerini layıkıyla yapmadıklarını, e, refah devletinin büyük ölçüde çözüldüğünü e, biliyoruz. Ve bu düzlem içerisinde ister istemez merkezkaç bir takım siyasal oluşumların daha ön plana çıktığını, antisistemik bir takım siyasal oluşumların daha e, ön plana çıktığını e, görüyoruz. Ve duyulmadıklarını, dinlenilmediklerini, saygı duyulmadıklarını, tanımadıkları, tanınmadıklarını düşünen insanların, özellikle ücra yerlerde yaşayan insanların e, kendilerini ifade edebilmek için giderek daha sağ, e, popülist söylemlere doğru e, yöneldiklerine yine tanık oluyoruz. Sadece e, bu, yani burada tabii e, şunun da altını çizmek belki gerekir. E, Solun dünyada hükmünü yitirmiş olması E, sol çünkü gelecek e, üzerine kurulu söylemler inşa eder. E, sağ ise daha çok geçmişe yönelik söylemler e, inşa eder. Sol e, prospektiftir, e, sağ retrospektiftir. Dolayısıyla solun hükmünü yitirdiği, özellikle Soğuk Savaş'ın bitimiyle, e, sosyalizmin ve komünizmin çökmesiyle birlikte solun hükmünü yitirdiğini e, görürken e, bu ortaya çıkan boşluğu e, bir takım etnik, e, dinsel, e, kültürel e, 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 tanımlamaların, e, narratiflerin, anlatıların e, doldurmaya çalıştığını e, görüyorduk. İşte popülizm, sağ popülizm tam da bu noktada devreye giriyor. E, geleceğinden ümidi olmayan, e, bugünün böyleyse geleceğim çok daha e, karanlık ola-, olacaktır diye düşünen insanların e, sığınacakları tek bir e, yer kalıyor. O da geçmişin onları koruyan, kollayan, e, geçmiş kültürel mirasın, e, tarihsel kahramanlıkların onları e, koruyan, kollayan, e, mitik söylencelerin e, varlığıyla yüz yüze kalmak durumunda kalıyorlar. Ve e, dikkat edin, e, sağ popülist e, siyasal partiler geçmişi en e, iyi şekilde kullanan örgütlü siyasal oluşumlardır. Amerika'yı yeniden e, ihya edeceğiz, Amerika'yı yeniden inşa edeceğiz, Büyük Amerika'yı yeniden e, getireceğiz. Veya e, işte e, Haçlı seferlerine kadar giden e, bir takım söylemler üreten ve özellikle de son günlerde tekrar onların ön plana çıktığını Gazze olayları çerçevesinde sağ popülist grupların yeniden Haçlı seferleri şeklindeki benzetmeleri önümüze getirdiklerini e, görüyoruz. Dolayısıyla sağ popülist partilerin işte e, Wilders olsun Hollanda'da, Almanya'da A F D olsun, e, e, Fransa'da Le Pen'in partisi e, olsun e, veya e, Orban'ın partisi olsun, e, İngiltere'de U K I partisi vardı, onlar olsun, geçmişi, e, e, tarihsel mirası çok başarılı bir şekilde kullandıklarını altını çizmekte e, fayda var. E, popülizmi çalışırken tabii çok farklı ekoller var. Ayrıntılarına girmek e, mümkün değil burada ama kimisi popülizmi e, var olan sosyoekonomik eşitsizliklerin sonucunda ortaya çıkan bir e, olgu olarak e, tanımlar. Kimisi e, entelektüellere karşı, aydınlara karşı, elite karşı, biraz önce de konuşuldu aslında, e, ortaya çıkan bir refleks olarak e, tanımlarlar. E, kimisi de popülizmi e, bir stil olarak tanımlar, bir siyaset yapma biçimi olarak tanımlar. Ben üçünü de kullanıyorum çalışmalarımda ama e, en akla yatan e, e, argümanın, okulun bu e, popülizmi e, stil olarak gören Laclau'cu, e, Mouffe'cu yaklaşımın olduğunu e, düşünüyorum. Çünkü hakikaten baktığınız zaman dünyanın her tarafında sağ popülist liderlerin özellikle birbirlerine çok benzediklerini e, görürsünüz. Argoyu çok kullanırlar. E, gündelik hayatta erkek ise erkekliklerini, kadın ise kadınlıklarını, anneliklerini e, kullanırlar. Sıradan insanlar oldukları izlenimini e, verirler. Bu özellikle bugünün dünyasında siyasetle, merkezdeki siyasetle problemi olan, dinlenilmediğini düşünen insanlara baktığımız zaman kendilerini bu tür söylemler, bu tür argo, küfürlü e, konuşma e, e, biçimleri üzerinden onlarla eşit olduklarına kani olurlar. Sıradandırlar ama bu yeterli değildir e, bir e, popülist lider olabilmek için. Aynı zamanda e, di, e, bu dünyanın dışında daha e, dinsel bir takım referanslar onlara atfedilir. Ölümden korkmadıklarının sürekli vurgusu yapılır. Kimisi e, işte Simon Bolivar'ın reenkarne hali olduğunu söyler Latin Amerika örneklerinde. Kimisi e, İsa'nın e, işte kendisi olduğunu söyler, siyasetin İsa'sı olduğunu söyler. Kimisi e, toplumun çobanı olduğunu söyler ve kimisi de, çoğunluğu da ölümden korkmadığını özellikle altına basa basa e, bizlere hatırlatır. Dolayısıyla sadece sıradan değildirler, aynı zamanda e, insanüstü e, imiş gibi bir e, e, algı e, yaratılması söz konusu olabilir. Burada özellikle e, e, iletişim stratejisini yapan insanların burada çok etkili olduğunu düşünüyorum. Bu nedenledir ki adeta bütün bu liderlerin tek bir tornadan çıktığı şeklinde bir e, izlenim ediniriz. Halbuki öyle değildir ama e, çok başarılı e, iletişim stratejisi uyguladıklarını özellikle altını e, çizmek isterim. Bütün bunların ardından e, son olarak belki e, bugüne e, gelindiğinde e, Çerkezler açısından veya Türkiye toplumundaki bütün paydaşlar, Avrupa'daki bütün e, e, paydaşlar açısından ya dünyanın pek çok yerindeki insan toplulukları açısından neler yapılabilir e, sorusunun cevabı tabii ki e, verilemez ama e, benim özellikle altını çizdiğim e, şeylerden bir tanesi e, ne yaparsak yapalım e, geleceğe ve umuda e, vurgu yaparak yapalım. E, eksikliğini hissettiğimiz e, en önemli e, e, şeylerin e, genellikle üç tane denir ya, üç tanedir. E, ben de e, üç tane olduğunu söyleyeceğim.
Birincisi e, gelecek vurgusunu yapmaya devam edelim. Ütopyalarımızın olmaya e, olması gerekir. E, iki, e, umut, e, özellikle antropolojide son yıllarda sıklıkla altı çizilen bir kavram olduğu için e, onun altını çizmek gerekiyor. Umuda ihtiyacımız var. E, üçüncüsü de dinlemeye ihtiyacımız var. E, bugün merkezdeki siyaset dinlemiyor. E, merkezi siyasal partiler dinlemiyorlar. Dinlemedikleri için de insanlar e, çevrelere merkez kaç bir şekilde kaçmanın yollarını e, arıyor. E, bizler e, dinlemeye çalışalım. E, Özdemir Asaf'ın söylediği gibi ben hayatta üç şey biliyorum. Dinlemekle dört kılana anlatacağım. E, en az bildiğim şey dinlemek e, sanıyorum. E, ve son olarak da e, en başta söylemem gereken şeyi en sona bıraktım. E, Çerkes çalışmalarını yapmaya başlamama e, vesile olan öğrencilerim vardı benim. E, iki bin yılında, doksan dokuz yılında Marmara Üniversitesi'nde. E, yine o tanışmışlık e, üzerinden e, yine tesadüfi olarak o dönemde iki binli yılların başlarıydı. Demokratik Çerkes Platformu e, denen bir oluşum vardı. E, o oluşumdaki arkadaşlarımın önemli bir kısmı burada. Sezai de onlardan bir tanesiydi. E, çok konuştuğumuz bir zamandı. E, iki binli yıllar, e, demokratikleşme, Avrupa Birliği, Avrupa Birliği entegrasyon süreci ve konuştukça şunları fark etmeye başladık. Aslında konuşmak bize iyi geliyor. E, konuşmanın kimseye zararı yok. E, işte o dönemde Ermeni meselesi konuşuldu iki bin beş, değil mi? Ermeni konferansı, Süryani konferansı, şu bu vesaire. Ama o dönemler artık kapandı. Ama yeniden ben Türkiye'de iki bin yirmili yıllarda yeniden konuşmanın, e, yavaş yavaş, e, zamanı geldiği kanaatindeyim. E, hakikaten, e, konuşmanın kimseye zararı olmuyor. E, konuşmadıkça, buralara atıldıkça, itildikçe, bilinçaltına, e, gittikçe o mutlaka sizi, e, yeri ve zamanı geldiğinde, e, buluyor ve rahatsız ediyor. E, burada müsaadenizle ben bitireyim. Teşekkür ederim.